Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Hilvan ilçesine kazandırdığı iki katlı modern kütüphanede öğrenciler üniversiteye giriş sınavlarına hazırlanıyor.
Öğrenciler Hilvan ilçesindeki kütüphanede temel yeterlilik testi ve alan yeterlilik testi denemeleriyle sınavlara hazırlanıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Hilvan ilçesinde hizmete açılan iki katlı kütüphaneye gelen öğrencilere daha sakin bir ortamda sınavlara hazırlanma olanağı sağlıyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kütüphaneler Şube Müdürlüğü, üniversite sınavlarına hazırlanan lise öğrencilerine test ve deneme desteği sağlıyor. Genç nesillerin geleceğe iyi bir şekilde hazırlanmaları amacıyla eğitime büyük önem veren Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, kent genelinde on bir kütüphane ile öğrencilere hizmet veriyor.